Seçimlerde nasıl bir ittifak izleyeceğiz? Şimdi ittifak meselesi seçimlerde bir taktik meseledir. Yani ülkeye nasıl bakıyorsunuz? Ülkeyi nasıl görüyorsunuz? Ülkede en önemli en önemli en başa koyduğunuz çelişki nedir? En acil görev nedir? En acil mücadele hattı nedir? Buna ilişkin bir tespit yaparsınız ve bu tespitten hareketle bir taktik izlersiniz. Yani öyle elbette ki bir stratejinize uygun bir taktiktir bu ama stratejik bir olgu değildir. Bir taktiksel bir süreçtir seçimler. Hı hı. Yani değişik kompozisyonların içerisine seçimlerde girebilirsiniz. Yani birincisi bunu söylemek, söylemem gerekiyor meseleyi anlatmam açısından. Şimdi biz Türkiye'ye nasıl bakıyoruz? Burada e, Türkiye'ye bakarken bugün Türkiye'deki en önemli meselenin, en temel meselenin, e, en önemli çelişkinin A K P, M H P iktidarını yenmek olduğunu düşünüyoruz. Yani buradaki ana halka budur. Bu sadece bizim e, sorumluluğumuzda olan bir şey, bir nokta değildir. Aslında Türkiye'nin emekçileri, aydınları, yurtseverleri, demokratları çeşitli defalarca, çeşitli e, süreçlerde bunu ortaya koymuşlardır. Bu iradeyi ortaya koymuşlardır. on iki Eylül iki bin on referandumundan on yedi Nisan iki bin on altı referandumuna kadar bir dizi süreçte A K P'nin temsil ettiği, önce A K P ve cemaatin temsil ettiği, sonra da A K P ve M H P'nin temsil ettiği ama başat aktör olarak A K P'nin temsil ettiği bu siyasal İslamcı rejimi yenme, buna teslim olmama, buna boyun eğmeme iradesini ortaya koymuştur. Biz bu iradenin bir parçasıyız. Bu iradeyle yol aldık, bu iradeyle yol almaya devam edeceğiz. O yüzden bizim açımızdan en önemli nokta, en önemli nokta bu rejimin yenilmesidir. Bu rejimin tarihe havale edilmesidir. Doğal olarak Cumhurbaşkanlığı meselesi bizim açımızdan bir basit iktidar meselesi, hükümet meselesi değildir. Bir referandum meselesidir. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde oylanacak olan şu veya bu Cumhurbaşkanı adayı değildir. Esasen orada oylanacak olan rejimin kendisidir. Yani başkanlık rejimine evet mi diyoruz, hayır mı diyoruz? Biz başkanlık rejimine hayır diyoruz. Doğal olarak bizim izleyeceğimiz taktik başkanlık rejiminde bu çizgimize uygun bir taktik olacaktır. Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında buna uygun bir taktik olacaktır. Bu hayır çizgisidir. Bu hayır çizgisinin ifade edilmesidir. Yani kimin kazanacağından çok bizim açımızdan neyin, kimin kaybedeceği meselesidir bu. Çünkü bu rejimle yol almak mümkün değil. Bu rejimle Türkiye solunun, Türkiye'nin aydınlık güçlerinin, Türkiye'nin geleceği yok.
Bu rejim yenilmelidir. Ya bu rejimin temsilcileriyle Millet İttifakı'nın temsilcileri bir ve eşit değildir. İkisini eşit düzlemde bakmıyoruz biz. Biz Millet İttifakı'nın içerisinde değiliz. Biz Millet İttifakı'nın paradigmasının reddin, reddini savunuyoruz. O paradigmanın içerisinde, o değerlerin içerisinde az önce Aydemir arkadaşın ifade ettiği değerler yok. Bizim savunduğumuz değerler yok. Ama bu tablo bizim bu rejimi yenme meselemizin önüne geçen bir nokta değil. Biz bütün kesimlerle beraber Gezi'de ayağa kalkan, on iki Eylül iki bin referandumunda hayır diyen, on altı Nisan iki bin on yedi referandumunda bu rejime hayır diyen, yirmi üç Haziran yerel seçimlerinde ve onun öncesi otuz bir Mart seçimlerinde esasen İmamoğlu'na oy veren veya Mansur'a oy veren kesimler de, yani İmamoğlu gelecek, böyle her şey güllük gülistanlık olacak veya Mansur öyle olacak, böyle olacak diye oy vermediler.
Değil de onlar
Yani karşısındaki güçlerin esasen kaybetmesi için oy verdiler. Bu rejimi kaybettirmemiz lazım. Bu rejimi kaybettirmemiz için biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde buna uygun bir taktik izleyeceğiz. Bu taktiğin ne olabileceği e, süreç içerisinde ortaya çıkar.
Aşağı yukarı tahmin ediyorum.
Ama bizim orada kendimizi ortaya koyma, orada illa orada ifade etme, İlla az önce Aydemir arkadaşımın işaret ettiği Türkiye'nin geleceğinin gerçekten solda olduğuna biz de inanıyoruz. Sağın sürekli yönettiği, sağın değerleri üzerine gelişen, tırnak içinde gelişen bir Türkiye'nin geleceğinin olmadığını, Türkiye'nin çürüdüğünü, Türkiye'nin tükendiğini, sağla artık Türkiye'nin geleceğinin olmadığını, artık Türkiye'yi kuracak fikirlerin solda olduğunu, sola ait değerlerin Türkiye'yi birleştirebileceğini, bu eşitlik, dayanışma, özgürlük değerlerinin Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu, bu, bu değerlerin temsil ettiği başlıkların da az önce arkadaşım ifade etti, ona da katılıyorum. Bağımsızlık, laiklik, kamuculuk ve gerçek bir demokrasi, bir halk egemenliği. Yani bunların içini açabiliriz ama e, kurucu başlıklar olarak, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ya siyasal İslamcı rejimle devam edeceğiz ki bu rejim kendisini daha da tahkim edecek, ya da biz bu rejime son verip başka bir cumhuriyetin, devrimci demokratik bir cumhuriyetin önünü açacağız. Böyle bir tarihsel ikilemle karşı karşıyayız. Şimdi en geniş A K P M H P'ye karşı muhalefet eden kesimlerle bir arada olarak onları yenme iradesiyle Türkiye'nin geleceğini solda ifade etme ve Türkiye'nin geleceğinin sol değerler üzerinde kurulabileceğini ortaya koyabilecek bir sosyalist odak yaratmak birbiriyle çelişen şeyler değil.
Çelişki yok.
Doğal olarak biz hem birincisini yapacağız hem ikincisini yapacağız. Bunları bir bütünlük içerisinde alıyoruz. Hem A K P M H P faşizminin yenilmesini ortaya koyacağız. Ona iz, ilişkin bir taktik izleyeceğiz. Hem de ya tamam bunu yenelim ama Millet İttifakı'nın dayandığı paradigmalar üzerine de Türkiye'nin geleceğinin inşa edilemeyeceğini de söyleyeceğiz. Ve bunu da parlamento ve düzlemindeki seçimlerde başka bir taktik olarak izleyeceğiz. Yani bizim ikili görevden çıkardığımız ikili bir taktiğimiz var. Yani ikili bir siyasetimiz var. Bunları birbirinin karşısına koymak istemiyoruz. Koymamız da doğru olmadığını e, asla düşünmüyorum. Ben arkadaşları böyle tarif ettiğim için söylemiyorum ama A K P, M H P rejiminin yenilmesini hafifseyen, öteleyen, küçümseyen, e, ya ne olacak işte onlar gitse bunlar gelse, elbette ki öyle olmayacak. Yani A K P, M H P gitti mi memleket güllük gülistanlık olacak hali yok ama bu A K P, M H P'nin bu varlığıyla, bu siyasal İslamcı rejimle bambaşka bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bugün ana halka, ana çelişki bu, bunların yenilmesi, bunları böyle bir yenip tarihe havale etme. Ha ondan sonra başka bir süreç başlayacak Türkiye. O, o sürece biz kendi değerlerimizle girelim istiyoruz. O değerler az önce dile getirdiğimiz değerlerdir. O değerleri sıkı sıkıya koruyarak o değerler üzerinde Türkiye'nin yeniden inşasını da elbette ki savunacağız.